Ünlü oyuncu Tamer Karadağlı, bir süredir kendisinden otuz yaş küçük Iraz Yıldız ile birliktelik yaşıyor. İlişkileri süresince çeşitli eleştiriler alan çift sessizliğini bozdu. Tamer Karadağlı aldıkları eleştirilere ilk kez cevap verdi. Ünlü oyuncu Tamer Karadağlı, ses getiren işlerinin yanı sıra özel hayatıyla da magazin gündeminden yine düşmedi. Bu kez kendisini ve kendisinden otuz yaş küçük sevgilisi Iraz Yıldız'ı sert bir şekilde eleştirenlere cevap verdi. Çocuklar Duymasın dizisinde Haluk karakteriyle gönüllere taht kuran ünlü oyuncu Tamer Karadağlı, geçtiğimiz günlerde kendisinden otuz yaş küçük sevgilisi Iraz Yıldız ile görüntülenmişti. Gelen eleştiriler nedeniyle ünlü oyuncu yeni bir açıklama yaptı. Ünlü oyuncu Tamer Karadağlı, arasında otuz yaş fark olan yirmi dört yaşındaki sevgilisi Iraz Yıldız hakkında yapılan eleştirilere oldukça sert bir cevap verdi. Karadağlı, aşkta yaş farkı olmaz, yirmi dört yaşında kız. Karışmak kimsenin haddi değil. Kimin ne söylediğine bakıp hareket edecek değilim, cümlelerine yer verdi.